Canım ciğerim merhaba. Sana bu videoda olumlu öğrenme refleksini öğreteceğim. Hocam, olumlu öğrenme refleksi ne demek? Şimdi bunu tersten giderek anlatacağım. Olumlu öğrenme refleksini anlatmadan önce öğrenilmiş çaresizlik nedir onu anlatmak istiyorum. Öğrenilmiş çaresizlik diye bir kavram var arkadaşlar. Öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz şey hayatımızın bir noktasında böyle bizi içine alıp girdap gibi içine çekip sürekli başarısız olmamıza neden olan bir faktör haline gelebiliyor. Nedir bu? Örneğin bununla ilgili yapılan deneylerden bir tanesini aktarayım hemen size. Belki biliyorsunuzdur. Bir cam fanusa böyle pireleri dolduruyorlar. Yüksekliği de 30 santim olsun. Üstüne bir kapak koyuyorlar. Alttan da ısıtıcıyla ufakça böyle çok da yakmadan pireleri camı ısıtıyorlar. Sonra ne oluyor? Pireler sıçrıyor tabii sıcak zeminden kaynaklı. Sıçrıyor ama kapağı kapalı olduğu için 30 santime çarpıp çarpıp duruyor. Şimdi bunu belli aralıklarla yaptırdıkları zaman belli bir zamandan sonra artık kapağı kaldırsalar bile alttan ocağı açıp ısıttıkları zaman camı pirelerin 30 santimden fazla sıçramadıklarını görüyorlar. Normalde 1-1,5 metre sıçrayabilen bir pire o camın kapağı nedeniyle 30 santime öyle bir alışıyor ki artık kapak olmasa bile maksimum 30 santim sıçrıyor. Şimdi buna öğrenilmiş çaresizlik deniyor. Aynı şeyi filler için de yapmışlar. Filler için deney biraz daha değişik. Filler küçük yavruyken ayaklarından zincirle bağlıyorlar, bir kazığı yere çakıyorlar. Fil onu çıkartamıyor. Çıkartamadığı için o zincir çevresinde bir çember oluşturacak şekilde dönebiliyor. Aradan yıllar geçiyor. Fil kocaman 3 ton 5 ton hayvan haline gelmiş. Bir ayak çekişiyle zinciri kopartabilecek kadar güçlüyken o artık öyle bir öğrenilmiş çaresizliğe alışıyor ki o kazığı çaktıkları yerden zincir dışına bir yere gitmeyi düşünmüyor. Bir örneği daha var bunun. O da bir akvaryumun içinde geçiyor. Akvaryumu ortadan camla bölüyorlar. Köpek balığı bir tarafta, bir tarafta ton balığı. Görüyor köpek balığı, tak! Ama ton balığını yiyemiyor. Cama çarpıyor. Sürekli dönüyor, hareket ediyor ama o maalesef o balığa ulaşamıyor bir türlü. Ondan sonra artık köpek balığı alışmış orada kendi dünyasında dönüp durmaya, aradaki camı kaldırıyorlar ama yine de köpek balığı karşı tarafa geçmiyor. İşte bunların hepsi öğrenilmiş çaresizlikler. Sen de yaşamıyor musun hayatında? Bir kere matematikte başarısız oluyorsun, bir kere sınavda kötü geçiriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki evet ya yine kötü olacak. Zaten ben yapamıyorum. Bir kere çalışıyorsun, sınav sonucun kötü geliyor. İşte bak zaten çalıştığım zaman kötü oldu, çalışmasam daha iyiydi gibi saçma sapan yerlere götürüyor seni beynin. Bunları yaşamıyor musun? Öğrenilmiş çaresizlikler hayatımızın her noktasında var. Ben bunu yapamam deyip pes etmeler.
Mücadele etmiyoruz ki birçok zaman. Birçok zaman korkularımızın, hatalarımızın üstüne gitmiyoruz ki. Birçok zaman kendi potansiyelimizin bile farkında olmuyoruz. Hal böyle olunca da maalesef o öğrenilmiş çaresizliklerin peşinde kendimizi köle yapıyoruz. Halbuki bunu değiştirebiliriz. Onun için adını olumlu öğrenme refleksi koydum. Aynen her bir olumsuz olayda o öğrenilmiş çaresizliği yaşayan beynimiz, zihinsel yapımız bizi her an olumlu öğrenme refleksine ulaştırabilir. Bugünden itibaren bu öğrenilmiş çaresizliklerden kurtulmak ve kendi hayatını olumlu yönde geliştirmek istiyor isen ne olur başarabildiğin her anda, kendine başarı olarak görebileceğin her durumda bunu geliştir ve bunu kendi hayatının bir modeli haline getir. Olumlu bir öğrenme refleksi oluştur. Ben şunu şöyle yaptım ve karşılığında bu başarıyı elde ettim de. 2 net fazla yaptım, 3 saat çalıştım, 5 tane fazla net yaptım de. Bunları zihninde hep pekiştir. Hep sürekli kendinde tekrarla. Ve olumlu bir öğrenme refleksini oluşturman gayet kolay. Aynı öğrenilmiş çaresizlik gibi. O zaman bundan sonraki bütün çalışmalarında senden ricam, yaptığın tüm olumlu işleri büyüt. Büyüt. Yabancıların yaptığı şey bu. Bir yapıp 10 söylüyorlar. Ve sonra 10 yapmaya başarıyorlar. Yavaş yavaş. Çünkü psikolojin fizyolojini, fizyolojin psikolojini etkiliyor. Ve dolayısıyla sen de ne kadar kendini başarılı olmaya ikna edersen, zihinsel yapını, kodlarını ne kadar buna göre ayarlarsan, emin ol başarı da sana o oranda gelecek canım ciğerim. Ne olursun olumlu öğrenme refleksini geliştir. Her elde ettiğin başarıyı büyütmek için kendi zihninde bunu tekrarla. Evet, şu an 2 net daha fazla yaptım. Deneme ile ilgili eksiklerimi tamamlamak için çalıştım ve bununla birlikte 3 net daha yaptım. Ve bunu da tamamlamak için, daha da iyi noktaya getirmek için biraz daha eksiklerime odaklandım. Dikkat hatalarım için soru çözdüm. Konu çalışması yaptım. Yöntem öğrendim. Evet. Sonra daha başarılı oldum. Bir hafta bunu denedim, faydasını gördüm. Bir hafta bunu denedim, faydasını gördüm. İşte olumlu öğrenme refleksi böyle gelişir dostlar. Hadi bakalım. Olumlu öğrenme refleksleri oluşturmaya, olumsuzları hayatımızdan çıkartmaya hazır mıyız? Başlayalım.